Aslan ve yükselen aslanlar. Onlar da bu sene tutulmaları yaşayacaklar. Ağustos ayı onların kaderlerinin değiştiği bir ay. Yani Ateş grubu, evet.
Ateş grubu.
Yani Ağustos ayı aslanlar için çok önemli. Çok majör bir değişim içerisinde olacak aslanlar. Kendilerini yenileyecekleri bir dönem içine girecekler. Aslanlar da bakma 2024'ün Haziran'ından beri yerle bir. Yani iş hayatları olsun, kariyerleri, çocuk ilişkileri, aile ilişkileri gerçekten çok zorlandılar. Eğer haklılıklar, haksızlıklar, zorluklar yaşadılarsa şimdi herkes de mükemmel değil. Eğer sen kendine şu an beni dinlerken ya ben iyi biriyim, benim vicdanımla ilgili bir problemim yok.
Elimden geleni yaptım.
Yaptım. Benim imkanlarım varken ben birine yardım ettim diye biliyorsan sen iyi bir insansındır. Ve sana dokunmaz. Tutulmalar da böyle geçer, şeyler de diğer dolunay yeni aylarda geçer. Aslanlar da iyi şeyler yaptılarsa ekmeklerini yiyecekler. Güzel dönem ama yapmadılarsa bunlarla ilgili çok ciddi yorgunluklar ve zorluklar yaşayabilirler. 2026 yılına dikkat etsinler.